Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için depremzedelere yardım eden oyuncularımızdan biri olan Burak Deniz'den yeni görüntüler getirdim. Burak Deniz deprem olduğu andan beri Kadıköy Belediye Dairesi'nde ve yardım topluyor. Tüm toplanan yardımları kendi elleriyle tıra yüklüyor. İşte sizler için Burak Deniz'i orada gören diğer sevenlerinden olan mesajları da videomuza ekledik. Umarız ki bu tarz videolardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.